Tebrik ediyorum Mustafa.
Teşekkür ederim hocam. Düşmeyeyim ama. <laughs> Ordu çok güzelmiş. Ben havasını da sevdim. Bir gün sisli, bir gün çok açık. Bu hafta kayak yapacağız. Fındık bahçelerinin arasından Çambaşı Kayak Merkezi'ne gideceğiz. İnternetten biraz araştırdım. Daha önce hiç gitmedim. Butik bir kayak merkezi. Daha yeni yeni gelişiyor. Ama görselleri çok iyi dediler. Bakalım nasıl olacak. Buradan mutlu ayrılmak istiyorum. Kayağı da yapıp kış sporlarına karşı ön yargımı artık yıkmak istiyorum. Aslında snowboardla yıktım da bunu kayakla daha da pekiştirmek istiyorum. Hadi gidelim yavaş yavaş. Biraz daha yolumuz var çünkü. Kayak yapalım bu hafta.
Çambaşı Kayak Merkezi, güzel butik bir kayak merkezi. 2 tane telesiyeci var. 13 tane pistimiz var. Toplamda 20 kilometreyi bulan pist uzunluğumuz var. Bununla birlikte çok güzel bir doğası var Çambaşı'nın. En güzel yanı da doğası. Çamların içindesiniz. Adı üstünde Çambaşı. Bungalov evlerimiz var. Otelimiz var. Kayak kiralamamız var. Yani dağda kayak merkezinde bulunması gereken her şeyin fazlası bizde var.
Son dönemin gözde mekanlarından artık Ordu Çambaşı kendini de kanıtladı. 13 pisti var. Kırmızı, mavi ve siyah olmak üzere. Eğitiminizi aldıktan sonra kırmızıdan da maviden de kayabilirsiniz. Siyahtan da kayabilirsiniz. Tabii bu hocanıza bağlı. Ben Mahmut Hoca'yı aradım gelmeden önce. O beni karşılayacak. Onunla birlikte az sonra kayacağız. Bakalım Çambaşı bizi nasıl karşılayacak? Bize kayakta yardımcı olacak mı? Göreceğiz. Snowboard'la da aslında kıyaslayacağım. Snowboard, belki kayak snowboard'u geçecek. İkisi arasında da bir kıyaslama yapacağız. İnşallah kayakta daha iyi olurum. Çünkü düşmek istemiyorum. Korkmadan, bir yerimi incitmeden bu sınavı vermek istiyorum.
Evet. Evet. Burası bizim kayağı yönlendirmemizi sağlıyor. Aynı zamanda elimizde baton dediğimiz sopalarımız var. Sopalarımız ise kayağı takarken, çıkartırken ve kayarken vücut bütünlüğümüzü sağlıyor. Kar sapan hareketi kayarken açıyı, arkasını topuklardan biraz daha ittirip açıyoruz. Bu bizim durmamızı sağlıyor. Bu açıklık ne kadar fazla olursa biz kayağın üzerinde kontrol o kadar bizde olacaktır. Ve yere yaptığımız açı ve dengemiz o kadar sağlam olacaktır. Hazır mıyız Mustafa?
Hazır değilim hocam. <laughs>
Evet. Çok güzel, bozma. Evet. Düşüş de bu şekilde.
Yo, çok kötü düştüm hocam. <laughs>
Şimdi
Snowboard gibi kalkamıyoruz değil mi bunda?
eğimi paralel. Kayakları dönder, dönder, dönder. Gel benden destek al.
Hocam ilk gün mavi piste çıkardı. Bendeki yeteneği gördü herhalde. <laughs> Aslında yetenek değil, korkuyorum. Ama zevk alıyorum. Güzel bir spor kayak.
Hava çok kötü. O yüzden tam en üstüne çıkmadık pistin.
Normalde oradan kayacaktın değil mi?
Biz yarısından başlayacağız. Şimdi burada önemli olan şey şu. Yuvarlak dönüşler yapacağız. Pisti komple kullanacağız. Bunun sebebi şu. Dik indiğimiz zaman kayağımız çok fazla hızlanacak. Biz hızlanmasın diye pisti komple kullanıp dönüşler alacağız. Sen beni takip edeceksin. Sıkıntı yok, git öyle. Kayaklar aşağı dönder. Niye bıraktın kendini? Evet, kırmızı pistin dikliğini şimdi anlayacağız.
Çok dik.
Şimdi tekrar bu tarafa Mustafa. Gel bana doğru, dönder kaya. At şimdi kendini o tarafa. İşte bu. Şimdi tekrar. Evet. Arkayı dönüp bakabilirsin. Şu an kırmızı pistten indik. Ve düşmedik. Dik dur. Harika. Yumurta olabilirsin artık. Aynen. Bırak.
Ya durdum. <laughs>
<laughs> Kayağı hiçbir zaman düz bırakmayacağız. Sürekli yamacı keseceğiz. Karşıya karşıya pisti kullanacağız.
Gözlüklerimi takmıyorum, dublör kullanmıyorum çünkü. <laughs>
İyi misin?
İyiyim hocam.
<laughs> Mustafa'nın kaydığı pist.
Ama bakalım.
Pistte Mustafa birlikte şu an.
Ya hocam ben değil.
Kar sapanı yapmıyorsun, ondan oluyor Mustafa.
Ne yapmıyorum?
Kar sapanı yapmıyorsun şu an. İki kayağı bir döndürmeye çalışıyorsun. Evet, bırak kayağı gitsin artık.
Çam ağaçlarını, katranlarını kullanarak kendilerini kızak yapıyorlar.
Aynen.
Daha sonra kayağa çevirmişler.
Karadeniz'de halen var bu gelenek, biliyorsun.
Evet, Karadeniz'de hala var.
Karadeniz'in insanları halen yapıyorlar bunu.
Tarihi güzel. 500 yıllık bir tarihi var.
Kayak sporu kişiye göre değişir. Yaş grubuna göre de değişir. Ama ortalama biz verdiğimiz eğitimlerde bir kişiyi 2 saatin sonunda kendi başına telesiyejden çıkıp tekrardan aşağı kayabilecek duruma getirebiliyoruz. 13 nolu kırmızı pistten Mustafa ile birlikte kaydık. Düşmeden indi. Yani bu iş tamamdır. Bu işe ilk başladığımızda ne demiştik? Ordu Çambaşı Kayak Merkezi 13 nolu pistten Mustafa'yı kaydıracağız kırmızı pistten. Ve 4. günün sonunda Mustafa kırmızı pistten kaydı. Kendini tebrik ediyorum Mustafa.
Teşekkür ederim hocam. <laughs> Düşmeyeyim ama. <laughs>
<laughs> Şimdi biz ilk günde söylemiştik. 4 gün sürekli tekrar ediyoruz ama işin gerçeğinde Mustafa ile toplamda biz 4. saatimizdeyiz aslında. Yani 4. saatte Mustafa ile birlikte kırmızı bir pistten kayabilecek duruma geldi. Ve şu an kendisi de bu turu düşmeden bitirdi. Artık bu işe tamam diyebiliriz. Doğru mudur Mustafa?
Doğrudur hocam. Bu sizin sayenizde ve Ordu Çambaşı'nın sayesinde. Düşmeden kırmızı pistten finale geldim. Yapabileceğimi kendime güvenim olduğunu gösterdim ve yaptım. Yapabilir misin? Boşuna demiyoruz. Bence herkes yapabilir. Kayak zevkli bir spor. Çambaşı'na geldiğinizde snowboard'u da kayağı da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Zemin de güzel, kar da güzel bu arada. Ben bu karı daha önce Ilgaz ve Sarıkamış'ta görmüştüm. Bu zemin çok güzel.
Evet, o son soruyu soruyorum Mustafa. Snowboard mu kayak mı?
Hocam hatırınıza kayak derim ama snowboard'dan da vazgeçmem. <laughs>
Taşılmadı.
Çok keyif aldım. Mahmut hocam, Mahmut abim artık. Sağ olsun.
Teşekkürler.
İyi ders verdi. Bu ders sayesinde öğrendim. Kayak öğrenilebilen bir spor. Anında da yapılabilen bir spor. Her kış Ordu Çambaşı'na gelin mesela. Çok farklı bir yer. Yani geldiğinizde göreceksiniz. Ben Ordu Çambaşı'nı biraz anlatmaya çalıştım aslında size ama sizin görmeniz lazım. Gelin burayı görün. Mahmut abiyi de bulun, Mahmut hocamı. Onunla ders alın, onunla kayın. Keyif muhabbeti de yetiyor size. Çok güzel.